Merhaba arkadaşlar, ben Emir.
Ben Murat.
Bugün sizlerle Survival Games videomuzu çekiyoruz. Ee, ikinci bölümü. Ve ben Iron Chest bile falan güzel şeyler alabildim. Ve bana geçiriyorlar. Rota.
Bana da.
Niye gidemiyorum? Ters mi? Aa, tamam.
Arkadaşlar ooo bak çok güzel şeyler buldum.
Ver lan.
Kılıç. Emir beklesene beni. O chest'i ben alacağım.
Tamam. Zaten ben o chest'i ben almayacağım ki zaten.
O chest benim.
Ben şu kendi chest'lerimi alacağım. Şunu.
Emir bekle, ben bir ortaya gidip geliyorum.
Nereye?
Ortaya.
Tamam. Ben geleyim mi?
Ne oluyor gelme.
Ben çok pis bir şey anladım ha. Sen ortaya dedin ya.
Hı?
Ben de yanlışlıkla lavabonun ikinci adını anladım. T ile başlıyor yani, şimdi söylemeyelim yani. Birazcık edepli olmak iyidir. <laughs> Dişim ağrıdı lan. Ay dilim. Ha, ortayı bulamadım. Tam yanımdaymış oysa ki.
Hadi geliyorum. Arkadaşlar.
Efendim.
Şu <laughs> arkadaşlar dedim.
<laughs>
Arkadaşlar bu ikinci videomuz. Birinci videomuz farklıydı. Bu Minecraft'la ilgili çok güzel bir video. Ee, biraz bekleyebilir misiniz arkadaşlar?
Ve
Ee,
bazen arkadaşlar videoda sesimiz <clears throat> kısılıyor, su içiyoruz.
şimdi aynen. Adam kesiyorum şu an arkadaşlar. Çok güzel bir o setini de aldım.
Itemları bilmiyorum. Ya dilim ağrıdı ya niyeyse.
Ee, göğüslüğüm var mı?
Al.
Sağ ol. Süper oldu bu.
Bunu da sen de kalsın. <laughs>
Çöp attı.
Oh.
Bakayım bir sana bir Emir.
Hı?
Al şu kafalıklar ayaklığı.
O. Adam var ha.
Nerede?
Bak tellerin içinde sıkıştı şu an. Ve çık çıkıyor. Çıkıyor. Kapıya koş. Sıkıştır şunu. Sıkıştır. Hayır çıktı. Çıktı.
Hey Michael, versene bir bot. Oha, canım azaldı.
Elimle kesiyorum ha. Oğlum kessene.
Sen kılıç yok mu?
Ha. Elimle kesiyorum adam ben. Yayım olsaydı lan keşke. Beş okum var, yayım yok.
Bende var.
Ya alacak o önünde ya. Sağ ol kanka.
Al şunu.
Bana kılıç versene.
Nerede? Ya al bunu ya. Vereyim de bunu.
<gasps> Demir kılıç. Yay versene.
Al bunu.
Yay yay yay.
Bu paltoyu da istiyorum. Aa, yok sen de güzelmiş zaten.
Ben set oldum. Seçme. Aa dur dur şunu alsana. Zincir kafalı. Ee, arkadaşlar şu an hedefliyim.
Gelmedi lan. Zin- zincir kafalık atmadım bence.
Gelmedi mi? Attım attım.
Ha geldi, tamam, ben görmüyormuşum. Ay ya, neredeyse set olacağız.
Bir şuraya değil mi? Aa burada yay var. Alayım. Al.
Ver. Sağ.
Ben bunu birleştireyim. Bunu kazanıyorum. Hadi be. Taş kılıç. Çıkmadı. Adam var.
Hani?
Şurada. Evin içinde.
Göründü.
Uzakta.
Adam görülmüştür. Disto öksürük. Ne oluyor? Bizim bu alt katta üst katta birileri duvarlara tarıyor ama. Güm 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 güm.
Aynen.
Biri coştu. Bak.
Hadi ortaya gidiyoruz biz. Neredesin?
Acilen coşmaya bırakmalısın. Arkandayım zaten.
Ha.
Adam balta atmış. Balta bana mı gelir abi? Kimseye gelmiyor. Pislik şeyler bana geliyor. Lan.
Ben attım.
Lan yayımı attım. Ne aldım. Abi buradan sıksam headshot atar mı acaba?
Hayır.
Neyse. Denememek daha iyi.
Koş, koşturuyoruz.
Şuraya. Geldim geldim, buzla koşuyorum. Arkadan bir V T açtım, geliyorum. Tabii benim yemek yemem lazım. Durursam da yavaşlarım. Yiyeyim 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 yiyeyim. Murat ben senden çok uzağım.
Tamam adam bana vuramayacak. Ben aldım. Aldım.
Aha diye.
Göğüslük var mı? Yok. Tamam yok. Tamam. Aa bak şu ayaklı. Set oldun ama. Niye? Ee, Emir Demir'in var mı?
Hı hı.
Ver.
Ah. Bunda ah. Bunda ah. Bunda ah. Bu kadar. Bunda ah. Ah.
Evet.
Eşya boşaltacaktım. Neyse tamam diye. Hani boşaltsaydık eşya. Bekle eşya boşalt. Lan bırak, ama durmuyorsun ki yerinde, bir şey boşalttım.
Hadi be.
<sighs> Arkadaşlar bu bölümden sonra üç veya beşinci bölüm arası dört, yani üç, dört, beş bölümlerimizde facecam gelebilir veya bakacağız ona.
Aynen.
Ya.
Gelirse gelecek. Bakacağız.
Ama Facecam'e ellinci videoya özel atarım ben.
Facecam ikimizin de olmasını eğer isterseniz biraz zor ama neyse tamam bakarız.
Al.
Ne?
Al saklı.
Tamam.
Hadi gidelim. Çakmak var, çakmak. Arkadaşlar fazla konuşamıyorum. Şu an atıştırıyorum yani.
Ay.
Videoda atıştıran ilk insan olam olamam.
F P S düşmesin.
Evet, olamam. Benden önce kimdi?
Türkçeyi katleten çocuk. Türkçeyi katleden çocuk Murat Günaydın olarak tebrik edildi.
Aynen. Türkçeyi katlettim. Yeah!
Yine sen. La bu ne?
Tamam mısın? Ortaya gidelim mi ya?
Tamam bekle dur. Şurada bir chest. Double double Snoop Dogg chestleri olacaktı. Nerede? Yok. Hayır olamaz.
Ölüyorum. Ölüyorum.
Olamaz. Kurtarın beni. Marley beni kurtar. Seni kurtaramam Snoop Dogg.
Adam var mı ortada? Sen neredesin lan?
Ne?
Ortadayım ben.
Harbi mi?
Harbi mi?
Ben ortaya, ortaya doğru yön aldım.
Evet. Bakayım ben adam var mı?
Ay.
Oha, adamların babalığına bak.
Adamlar Iron Set. Elmas kılıç. Babayı. Oh, ortadayım ben. Neredesin?
Yokum.
Ortadasın sen değil mi?
Evet bak tim tim.
Tim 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 tim.
Aa tim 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 tim. Adamlar diyeyim neredesiniz siz ya? Neredesiniz? <laughs> Çok uygunsuz yaşlar, kelimeler içermekte olan bu videomuza. Ha, aa gitmek.
Sitmeş. Lan ok yap, ok, ok yap.
Yok ki.
Hı.
Malzemem olsa
Ya e, çakmağın var mı?
var.
Hmm.
Al.
Şey, bende var lan çakmak, atma. Atma oğlum, ben chest'e koydum, sen bana atıyorsun. Chest'e eşya boşaltıyorum.
Boşaltma.
Boşaldım bile.
Oh. Diamond kılıç gel. Da, da bak tek
Kanka benim, senin diamond'ın var mıydı?
Yok.
Bende bir tane vardı oyun başından beri. Saldırma abi. Abi kurban olayım. Bir ok daha. Bir ok daha. Lan.
Oha.
Anan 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 nerede lan bu? Çekil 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 anan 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 kestim.
Aman bekle göğüslüğünü versene.
Niye ben? Ne?
Göğüslüğünü.
Ben de kafasını diyeyim.
Kanka demir kılıçtan savaşacağız. Diamond'dan değil.
Kanka.
Ha.
Bekle. Şunları atayım bir. Murat.
Ha.
Gel şuraya gel.
Çekilsene bir ya.
Ne yapıyorsun?
Ha, çakmak yapıyorum.
Ben şu an elmasla savaşamaz mıyım?
Evet.
Savaşırım.
Neden?
Gel bak. Al bakayım.
Tamam hadi.
Adamda iki tane diamond çıktı.
Oha. Hadi gel gidelim.
Adam zenginmiş lan.
Bir.
<laughs> Dur lan.
Kaç canın eksik?
Lan dur lan. Yenileceğim zaten de. <clears throat> Hadi üç, iki, bir.
Hadi sağ ol.
Let's go one to the motherfucker. Oğlum nasıl okluyorsun lan? Oğlum oklama. Oklamak olmazsa olmaz mı?
Hayır.
Ya olmazsın oğlum. Ok. Okta kötüyüm.
Arkadaşlar şu an Emir'i öldürüyorum.
Ya beni bırak.
Kaç can eksik?
Ooo, Katniss motherfucker. Lan vuramadım, nasıl lan? Nasıl lan? Katniss motherfucker. Ana ananı. Ah, ah.
Kaç ok var?
Bilmiyorum. dokuz. Katniss motherfucker gel buraya. Lan vurma. Lan.
Şu an laga girdi diye kazanıyorsun ha.
Wow! Snoop Dogg. İsmet R G'yi yendim.
Emir. Sana hile yaptım ha. Bende altmış dörder tane ok var.
<laughs> Ben İsmet R G.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirmiş bulunuyoruz.
Böylece iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.